Koymuştur. Yaşadığımız şu çağda
Peygamber sevdalarının düzenlemiş oldukları Peygamber Efendimizin Mevlüt haftasını biz Kızıltepe'den katılıyoruz. Ya oradan buraya kadar peygamber sevgisinden dolayı buraya kadar geldik. Bunu milletimize, ümmete, Gazze'nin kurtuluşuna ve tüm Müslümanların uyanışına sebep olmasını diliyorum.
Bugün kutlu peygamberimizi anmaya geldik. Hem o güzel havayı almak için buraya geldik. Ve buradan da Müslümanların hala ayakta olduğunu tüm dünyaya duyurmak için buradayız. Onun için tüm İslam ülkelerinin toplanıp Gazze'de kanayan yere, tüm İslam ülkelerinde kanayan yaraları sarmaları için onlara çağrıda bulunuyorum. Bu zilletten öncelikle İslam 57 devlet Müslüman devletlerin bu zilletten kurtulmalarını istiyoruz. Yüce Rabbim zalimlere ve zalime destek olanlara en kahhar ismiyle kahretsin.
Tarihimizdeki en önemli gündür. Söylemeye de gerek yok. Resulullah Aleyhisselam'ın doğumunu kutluyoruz. Bu vesileyle yani Gazze'deki olaylara da değinmek yerinde olur. Oradaki insanlar da Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini sırf uyguladıkları için, bunu hayata geçirdikleri için bütün dünya onlara hücum ediyor. İsrail'in eliyle. Allah kahru perişan eylesin. Bu mübarek günde onların kurtuluşuna vesile olsun inşallah.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya gelişiyle o cahiliye karanlığı çöktü, İslam'ın güneşi doğmaya başladı. Saadet döneminde Müslümanlar dünyaya hakimdi. Kafirlerin korkusu, Peygamberimizin korkusu kafirlerin göğüslerine bir aylık mesafede giriyordu. Şimdi Amerika 16 bin kilometre uzaktadır. Müslümanlar İslam'ı bıraktığı için onların korkusu Müslümanların içine sinmiş. Bir avuç İsrail Yahudi kafiri 7 milyon insandır. Müslümanların sayısı 2 milyarın üstündedir. Fakat ölüm korkusundan dolayı kimse İsrail'e karşı koyamıyor ve Müslümanların halifesi olmadığı için Müslümanlar başsız olunca o bir avuç Yahudi Müslümanların gözünün içine baka baka Müslümanları katlediyor.
Bugün Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miladi olarak 20 Nisan ayında mevlüt etkinlikleri biliyorsunuz düzenliyoruz. Biz de Peygamber Sevdaları Vakfı olarak her yıl geleneksel olarak bu düzenliyoruz. Peygamber Efendimiz'i anmak, anlamak, sünnetini yaşamak, hayatını toplumumuza yaşatmak amacıyla bu düzenliyoruz ve duygularımız çok güzel. Hava yağışlı olmasına rağmen halkımızın teveccühü çok fazla. Elhamdülillah çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
Biz kutlu doğuma gelmişiz. Allah hepimizi ıslah etsin. İnşallah ayın 23'ünde Diyarbakır'a da gideceğiz inşallah.
Allahu Teala bütün Müslümanları birlik yapsın ve huzur versin. Bu Müslümanlara dine zarar veren de Allah onları kahri perişan etsin.
Bilmiyorum ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Bu Mevlidi Şerif Peygamber Salatu ve Selam'ın kutlu doğumunu tebrik ediyoruz. Bütün İslam'ine, alemine ve Batman'ımıza hayırlı olmasını Yüce Allah'tan diliyorum.
Rabbimizden diliyoruz. Peygamber Sevdalıları Vakfı olarak
Sene olduğu gibi bu sene de Batman peygamber coşkusuyla bir araya geldi. Mevlid-i Nebi etkinliğinde yine hem Batmanlı hemşehrilerimizle hem bölgenin farklı yerlerinden gelen insanlarımızla bir aradayız. Kadın, erkek, genç, yaşlı bu sağanak yağışa aldırmadan bu meydanı doldurdu. Peygamber aşkı demek ki engel tanımıyor. Her kesimden insan bugün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlid-i Nebisi vesilesiyle burada bir araya geldi, toplantı. İlahilere hep beraber eşlik ettik. Şu anda konuşmaları dinliyoruz. İnşallah biraz sonra yapılacak duaya hep beraber amin diyerek yine dağılacağız. Rabbim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gitmeyi hepimize nasip etsin. Merhametini, şefkatini, adaletini yaşatmayı bizlere nasip etsin. İnşallah hem Batmanlar olarak hem Türkiye olarak hem İslam alemi olarak hem bütün insanlık olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize göstermiş olduğu yolda yürürüz. Eğer bu yolu sıkı sıkıya takip edersek ben inanıyorum ki bütün sıkıntılarımızı ve sorunlarımızı çözeriz. Rabbim hem onun yolunu bu dünyada sürdürmeyi bizlere nasip etsin hem de şefaatine nail olmayı ahirete nasip etsin.
Ona olan sevgisini canlarıyla, kanlarıyla, evlerinin